Evet değerli dostlar, hayırlı günler, hayırlı bir çalışma saatleri, huzurlu, mutlu bir şekilde. Şimdi gündemin tabii ki yoğunluğu ve gündemin yaşanmışlığıyla alakalı, sizlerle alakalı ve gündeme dair birkaç açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Altılı Masa hakkında bir yıldan beri yeri gelen çok ciddi söylemler, düşünceler, gözlemleri ilettik. Gerek bunu ulusal televizyon programlarımıza çıktığımız programlarda, gerekse size karşı sosyal ortamlarda, sosyal medyada bunları ifade ettik. Şimdi Altılı Masa ne yaptı? Bir yıldan beri bu Altılı Masa toplandı, toplandı, 12, 13, 14 toplantı derken sonucunda bir karar aşamasına gelmek istedi. Fakat bu karar aşamasına gelmek isterken Altılı Masa'nın ister istemez çok içinde karışıklıklar olduğunu fikiren, gözlemle olarak sizlerle paylaştık. Altılı Masa'da geçen hafta çok ilginç şeyler yaşandı. Ne oldu? Altılı Masa toplandı ve Meral Akşener masadan kalktı veya Meral Akşener'in söylemiyle masadan itildik. Söylemiyle ekranların başına geçti. Altılı Masa'yı ciddi bir şekilde eleştirdi. Ve ciddi bir şekilde Altılı Masa'nın içerisindeki yaşanan olayları dışarıya döktü. Bir nevi Türkiye 6 ay, bir senelik süreç içerisinde Altılı Masa'nın yapabilirliğini seçime 2 ay kala bir krizle ortaya karşılaştığını gördü. Tabii Türk kamuoyu ve halkı bunu gözlemleyecek, bunu değerlendirecek, ona göre karar verecek. Ve Meral Akşener masadan kalktığı gibi, çünkü oradaki masadaki tek anjuman Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Kemal Kılıçdaroğlu kendi adaylığını baştan beri ilan etmek istiyordu. Bunları hep defaen söylüyorduk televizyon programlarımızda. Meral Akşener de ısrarla bunu istemediğini, ben seninle seçimi kazanamıyorum düşüncesinde olduğunu, Mansur Yavaş olmazsa Ekrem İmamoğlu olabileceğini ifade etti. Çok acizane bir tabirle evinizdeki mahreminize girmek istedi Meral Akşener. Yani bir parti düşünün. Partiden bir dış müdahaleyle sizin alt makamınızdaki insanların aday gösterilme talebi sizin yerinize. Tabii bu parti içerisinde çok büyük karışıklıklar oluşmakla beraber Kemal Kılıçdaroğlu direndi ve adaylığını kendisi ilan etti. Ve beşli masayı ortaya koyarak ilan etti. Meral Akşener apar alacele bir gün sonra masaya geri döndü. Masaya geri döndükten sonra Meral Akşener'in suratı, ifadeleri, mimikleri, hareketleri aslında dün akşam ne kadar da Fatih Altay'a çıkmış olsa Habertürk'te bunu düzeltmek istese ışık vurdu, ışık yansıdı vesaire gibi laflar söylese de her şey ortada. İstemeye istemeye bir çocuk doğdu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu.
Altılı Masa'nın, yani zoraki Meral Akşener koyarak imzasıyla Altılı Masa'nın bildirisine baktığımızda bir dikkat çekici madde var. Bu maddede de eğer genel Cumhurbaşkanı adayının, yani Cumhurbaşkanı'nın seçilirse Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nu ister ise, bakın yeniden söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu gerek ve görür ve ister ise ne yapacak? Aday başkan yardımcısı olarak kabul edecek. Zoraki bir metin olduğu apaçık ortada. Kemal Kılıçdaroğlu baştan beri şunu söylüyor. Ben 70 yaşına geldim. Bundan sonraki siyasi hayatım yok. Geleceğim de yok. Sizler daha gençsiniz. Ben aday olayım. Kazanırım kazanmam. Öyle veya böyle hiç önemli değil. Çünkü zaten Altılı Masa'nın baştan beri söylediğimiz gibi bir ürettiği bir proje de yok. Ortaya koymuş olduğu bir nüans da yok. Ortaya koymuş olduğu bir deklare de yok. Yıkmak adına bir masa. Ve süreç içerisinde Altılı Masa toplumun karşısına Miraç gecesi kandilinde, pardon Berat kandilinde toplumun karşısına geçti ve Saadet Partisi'nin önünde sloganlar attırarak, ben burada rahmetli Erbakan'ı da anmadan geçemeyeceğim. Allah gani gani rahmet eylesin. Erbakan'ın da kemiklerini sızlatarak Saadet Partisi'nin bir depremzedelerin yaşanmış olduğu büyük felakete rağmen bir şov mekanizmasına döndürdüler. Bu portreyi, yaşanan olayların hepsini halk karar verecek. Biz gözlemlerimizi söylüyoruz. Ama bu ülke dünyanın en büyük kara depremlerinden bir tanesini yaşamış, 11 tane ille mücadele eden ve 11 tane il ile kalkındırmak için bir an evvel kolları sıvayan bir hükümetin bu konularla ilgili meşgul olmadığını görüyoruz. Hükümet kafası deprem bölgesinde. Deprem bölgesiyle alakalı depremzedelerin sorunlarını çözmek, oradaki konut atılımlarını yapmak, yıkılan enkazları kaldırmak ve depremzedelerin yanında olmak için konteynerlere dahil, kalıcı konutlara dahil ciddi bir şekilde çalışma ürettiğini görüyoruz. Muhalefetin de birbirini yediğini, o aday senin olsun, bu aday benim olsun, daha gelmeden makamları kapışıldığını, birbirlerine milletvekili listelerini peşkeş çektiklerini görüyoruz. Şimdi burada tabii ki gene söylüyorum, bunun kararını toplum verecek. Biz gözlemliyoruz. Ama bir kandil gecesi bu işi şova döndürerek Kemal Kılıçdaroğlu kendince galip geldiğini düşünerek yanına da Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı alıp aslında onlara da bir nevi zarar vererek, çünkü Ekrem İmamoğlu olmasa bile Mansur Yavaş'ın toplumda bir karşılık algısı olduğunu kamuoyu yansıtıyordu. Bunu da bertaraf ederek ben aday olacağım, ben aday olacağım diyerek ortada bir kriz masasını yeniden altılı masaya döndürerek hareket ettiler. Tabii ki bakıyoruz hemen HDP ile flörtler, HDP ile görüşmek istemeler, birbirlerine laf atmak istemeler vesaire vesaire. Bu gündemi sizler için böyle kısa bir teknokrat olarak paylaşmak istedim. Seçime şurada 2 ay bir süreç kaldı. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan büyük ihtimalle 10 Mart'ta meclisi feshederek, yetkilerini kullanarak YSK'ya süreci bırakarak seçim startını verecek. Hükümetin yapmak istediği tek yegane şey oradaki deprem bölgesindeki mağdurların, depremzedelerin, hayatını kaybeden insanların acısını paylaşarak bir an evvel onlara bir kalıcı konut sağlayabilmek amacıyla mücadele eden 11 ille bir devlet başkanı var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve bu 11 ilin devamında da bu yaşanacaklar noktasında sonuca ulaştırmak isteyen bakanlar, başta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Murat Kurum, Hulusi Akar ve diğer sayabileceğimiz bakanlarımızın hepsi sahadalar. AFAD sahada. Bu noktada Allah bu afatı bir daha Türkiye'ye yaşatmasın diliyorum. Allah bizi siyasi çıkarlar uğruna başka hesapların peşine düşürmemesi gerektiğini gözlemliyorum ve Allah'tan diliyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.